Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam. The Battle of Midway'den devam ediyoruz. 1942 Wade Jackson'ın pilot olduğu günlerden geçmişe hemen gidiyoruz. Evet. Midway 1942 arkadaşlar. Uçaklar, böyle savaşlar çok güzel oluyor.
Wade had talked himself out of worse situations.
Japonya ile tabii ki.
If you heard him talk about Midway, you could tell he was no stranger to hyperbole.
Amerika'ydı galiba, evet.
Every time Wade told the story, it was a little different.
Evet, her zaman bir hikayetinde her zaman daha farklıdır yani.
He added a wing of Zeros or another aircraft carrier to his tally.
Evet.
But I read the reports about what happened that day. If Wade was exaggerating, it was only by a little.
Ama o günde ne olduğunu biliyorum diyor. Wade çok abartıyordu. Buralar evet eski şeyi izledik arkadaşlar. Hemen yapıyorum.
Remember, primary objective is destroying the two Japanese carriers.
Evet, unutmayın, ilk görevimiz iki tane Japon taşıyıcı gemi, uçak taşıyıcı gemisini patlatmak.
VS and VB squadrons will each take one. Fighting Squadron 6 will provide cover. If the weather holds, we'll be in and out before they know what hit them.
Hava müsaade ederse daha şey yaparız dedi.
This wind will give us the Pacific.
Evet.
Now go out there and get the carriers.
Dışarı çıkın ve o şeyleri patlatın dedi, taşıyıcı gemileri.
As if this operation wasn't hard enough.
Bu görev zaten zor, bir de şimdi de koskoca bir savaşın eşiğinde miyiz dedi.
Now the entire war's on the line. Relax, Hernandez. I was born for this. Not too sure I was.
Rahatlar dedi valla.
Vamos, Jackson.
Evet, hadi gidelim dedi. Evet, Pasifik Okyanusu'nda savaş geçiyor.
I finished repairs on the plane this morning. She's waiting for us on the flight deck.
Evet, bugün tamirleri bitirmişler şeylerin, uçakların.
She has a name. You named the plane. Our plane? And you didn't say anything.
You never asked.
Uçağın bir ismi var dedi. O da ne dedi ama hiç o da sormadım dedi ama söylemiyor herhalde, bir sevdiği bir kız var herhalde. Onun ismini vermek istemiş ama o ismi söylemiyor yani
You think the intel boys got the frequency right?
They better. If we pull this off, they'll be writing about us in history books.
uçağına.
Yeah, well, I'd rather not be history today, so do us both a favor and keep the crazy stunts to a minimum.
Eğer bu işi başarırsak tarih kitaplarına geçeriz, yerleşiriz diyor.
Stunts? Ouch, buddy.
Pendejo. You ever wonder why you haven't been promoted yet?
<laughs> Why is that, smart ass?
Neden hala terfi almadığını anlamadım.
Because this isn't the Wade Jackson show, amigo. This is war. All of us just want to win and go home.
Çünkü bu Wade Jackson şovu değil, bu savaş diyor.
You worry about keeping the zeros off my tail, and I'll get us home.
Hey, hold the elevator!
Asansörü tut dedi bize. Evet. Şimdi çıkıyoruz.
I got you, Jackson.
Seni tuttum Jackson dedi. Evet.
Take us up!
Bizi yukarı kaldır. Bizi yukarı
How many medals do you think we'll win if we pull this off, Jackson?
götür. Evet.
After today, they're gonna have to name one after me, Miller.
Bu işi başarman için daha kaç tane madalya alman lazım falan diyor.
Just remember we're a team up there, and stay in formation this time or the SAG will have both your stripes.
Evet.
Yeah, formations just slow me down.
Dışarıda yani yukarıda takımımızın olduğunu hatırla diyor.
You see what I have to deal with?
Formasyonunu bozma diyor. O da formasyon beni yavaşlatır, ben tek daha iyi yani iş çıkarırım diyor tek başıma.
Look at that. It's a beautiful day for flying. Let's hope it stays that way.
Evet.
It's time. Manos a la masa.
Hava çok güzel görünüyordu.
Our lady awaits.
$10 says I down more zeros than you, Jackson.
Yani umarım hava hep öyle kalır, güzel kalırdı.
Come on, man. Don't encourage him.
Evet. Haydi bakalım gidiyoruz.
Herkes hazırlanmış. Bayağı bu uçak kalkıyor ya. Evet, kokpite bindik.
Radio check for Sugar 17. Hear you loud and clear.
Radyo kontrolü yapıyoruz.
Intercom's working fine.
Evet. Radyolar çalışıyor dedi güzelce.
Hey, they're signaling for pre-flight check.
İletişim çalışıyor.
Check the elevators in the back.
Evet. Uçuş öncesi kontrolleri yapıyoruz. İleri geri. Tamam, bir sıkıntı yok.
All right, elevators are good. Okay, Jackson, let's check the ailerons.
Şu onu da yaptık, bir sıkıntı yok. Tamam. Sağ kanadın şeyine baktık.
Right wing's good.
Great, now the left aileron.
Bir sıkıntı yok. Şimdi sol kanada bakıyoruz. Onda da bir sıkıntı yok.
Left wing's good.
All right.
Tamam, şimdi motora bir şey veriyoruz.
Do an engine run-up. Make sure she doesn't blow out.
Gaz veriyoruz. İyi mi diye değil mi diye. Tamam.
She's purring.
She sounds good. Ease off, Jackson.
Tamamdır. Çok iyi diyor. Sesi çıkıyor.
Sugar 17, this is Tower. You're cleared to take off.
Düşürebilirsin dedi şimdi. Tamamdır.
Okay, let's get her in the air.
Ready, Hernandez?
Tamamdır. Şimdi çıkıyoruz.
Ready as I'll ever be strapped to you.
Hazır mısın Hernandez? Hazırım diyor.
All right, here we go.
Evet.
Full power.
Evet. Hadi bakalım gidiyoruz. Full güçte. Full gazı verdik.
Release those brakes.
Evet. Freni çektik. Evet. Şimdi ekibimize katılacağız.
Por favor, no fancy tricks.
Lütfen artistlik yapma.
You're no fun.
<laughs> Artist hareketler yapma.
Supposed to be fun, pendejo.
Hiç eğlenceli değilsin diyor. <laughs> Evet. Şimdi bu şeymiş. Önemli değil. Bu kadar olamayız herhalde ya.
So, you gonna tell me her name or what?
Bir koskoca ordu. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Oo, baksana abi şuna. Bildiğin sonunda dedim o kadar hani gemi var, şey var.
Sugar 10 to all Victor aircraft. Who's on the formation?
Dedik koskoca ordu olmamız lazım.
Something's not right.
Bu 4-5 kişili olacak iş değil.
Oh my God!
Aha, Japonlar geldi.
Goddamn Zeros out of nowhere! They're on our torpedo bombers.
Patlatacağız.
Fighters aren't here yet. S-17, get on those bandits.
Already on. You got our tail, Hernandez?
Abi direkt bize vuruyorlar ya.
MC's out!
O kadar <laughs> 500 kişi var bana vuruyorlar ya.
Keep them off the torpedo bombers.
Evet.
Mayday, mayday, mayday!
Patlatmaya çalışıyoruz.
They're on my six. I need some help. I can punch it out! Taking too much heat.
On the fuck here!
Güzel, onu da patlattık. O da patladı.
All splash.
Nice job, S-17. Pay attention, boys, and someday you'll be in Jackson's seat.
Tamamdır.
God, I hope not.
Şimdi geri bizim Allah formasyona dönüyoruz.
Watch that flank, boys. Coming up on the fleet.
O kadar uçak var ki arkadaş, şey yapamıyoruz ya.
Japanese fleet below us. Keep steady.
Evet.
Mayday, mayday, I got a bail, boys.
Evet, yardım yardım diyor, hemen buradan çıkmam lazım, gitmem lazım dedi bize. Şimdi arkadaşlar dalışı başlatacağız, bomba dalışını.
Bombers, start your run.
Here we go.
Evet, ilk gemiyi patlatmak için.
Die.
Hold on to your ass, Hernandez.
Keep it tight.
Evet, hadi bakalım.
Watch that tracer fire.
Sıkı durun. Evet. Şeylere dikkat edin dedi bu gelen mermilere. Evet.
Altitude.
Angel 3.
Skalatmaya çalışıyoruz ama çok şey vuruyorlar.
Get clear of those AAs.
Evet, daha var mesafemiz.
Angel 2. All bombers, we're getting close. Use your scope.
Evet.
Almost.
Now, goddammit, now!
Attık bombayı arkadaşlar. Çekmeye çalışıyoruz uçağı. Abi inanılmaz. Uçağı çekemedim. Yukarı çekemedim. Bir daha deneyeceğiz. Bir daha deneyeceğiz.
Keep it tight. Watch that tracer fire.
Biraz fazla sanki hızlı indik gibi geldi bana.
Altitude.
Angel 3.
Tamamdır, daha 300 metre var dedi. Evet.
Get clear of those AAs.
Yüksekliği sorduk.
Angel 2. All bombers, we're getting close.
200 metre.
Use your scope.
Sonra 100 metreye geldik.
Almost there.
Now, goddammit, now!
Attım arkadaşlar.
Pull up, pull up!
Evet, çektik uçağı çok zor bir şekilde. Evet. Heh.
Good job, S-17.
Evet, çok zordu ya, bayağı zor yapmışlar oyunu.
We really kicked the hornet's nest.
Şimdi düşmanları öldürmeye devam.
Got full of zeros. We gotta shoot our way out of this. Can't ascend without those AA guns taking us down. Stay low for now, boy.
Biraz planörü yavaşlatalım. Fazla şey oluyor çünkü.
They're launching more zeros. God damn, there's so many!
Çok varlar diyor onlardan. Bayağı geldiler cidden ya.
Getting crowded out here. On my tail. All right, S-17.
Bizim arkadaşın arkasında bir tane var. Onu öldürmeye çalışıyoruz.
Oh, shit!
You're not getting away.
Incoming reinforcements.
Güzel.
There's more of them. Nice try, Pendejo!
We can breathe out here. They're launching another wave.
Onu da patlattık.
Hey, where are they all coming from?
<laughs> Hepsi nereden geliyor diyor bunların.
Need to thin out those zeros fast.
Harbiden öyle abi. Bir anda çıktılar resmen. Evet. Bunu da patlatabilirsek çok güzel.
Another down! More zeros headed our way.
Ya patlat patlat bitmiyor ki arkadaş.
They're picking us off.
O kadar çok ki yani. Abi bu fazla manevra yaptı bu uçak.
All torpedo bombers are down. We're getting picked off. We need to climb.
Evet.
VT squadron is not responding.
Geri yükselmemiz gerekiyor diyor.
Losing too many.
Artık buradan gitmemiz gerekiyor diyor. İkinci dalış için ikinci gemiyi de patlatmamız gerekiyor.
Need help. Damn it.
Çünkü bir sürü uçak gönderiyorlar. Evet. Bizim adamın arkasında bir kişi daha var. Ona yardım etmemiz lazım.
We lost S9.
Sabit tutamıyoruz uçağı. Evet, patlattık.
Mayday, mayday.
Gelmeye çalışıyorum. Dönmeye çalışıyorum. Evet. Bunu patlatmamız lazım.
Got a zero on my six. Zero on our eight. More zeros incoming.
Hadi oğlum.
We're outmanned here. We're losing too many.
Güzel patlattık.
Don't be anyone left for a bombing.
Çok fazla arkadaşımızı kaybediyoruz.
We gotta go for it.
Artık gitmemiz gerekiyor diyor ama birkaç kişi daha patlatmadan gidemiyoruz.
Hot on your four. Zero coming. Come on, come on. Keep it together, boys.
Görev izin vermiyor şey. Birkaç tane daha patlatırsak
Watch your three.
güzel.
Shit, shit.
Evet arkadaşlar, bayağı güzel patlatıyoruz. Normalde zor öldürmesi cidden bunları bayağı.
Got one on your five. Hot.
Oy oy oy. Bayağı hasar yedik.
We're getting killed out here. Fuck or not, we gotta climb. All VS and VV aircraft regroup for the second dive.
Evet, sonunda arkadaşlar, evet.
Climb and get into the clouds.
Bulutlara doğru yükselin, yüksek irtifaya gidin dedi bize.
Oh, shit, we're as good as dead, aren't we?
Evet.
Today's not the day.
Bu neredeyse öldüreceğiz dedi.
S-17 to all pilots for bombs. Height and head up.
O da hayır, bugün ölmek yok.
We're going for the last dive.
Evet.
Get as high
As we can. Do the second dive.
Yükseğe çıkabildiğiniz kadar çıkın ve ikinci dalışı gerçekleştirin dedi. Evet.
They're right on our tail.
Tam peşimizdeler, arkamızdalar.
Oh, shit! Why is it still shooting at us?
Ondan sonra çocuklar hala bize sıkıyorlar.
Haul ass. Almost out of range.
Evet, tamir edin diyor bir şeyleri. Evet, biraz şeyinizi tutun. <laughs> Az kaldı yani.
Did we lose them?
Onları kaybettik mi dedi. Yok.
I don't see them.
Onları göremiyorum şu anda dedi. Aha, karşımızdan geliyorlar.
Watch it, watch it!
Allah. Kanat gitti arkadaşlar.
S-17, you took a beating there. You good?
She's fine.
Zero's dead ahead, coming hot.
Sol kanadımıza biraz hasarımız var.
Take him out.
Bunları patlatın. Emir geldi. Evet. Yüksek irtifaya tırmanmaya da devam ediyoruz.
Don't break formation.
Bu arada düşmanlar bizi rahat bırakmıyor.
Gotta punch through. Zero's coming right at us.
Yine geliyorlar diyor tam karşımızdan. Evet. Bir kişiyi kaybettik galiba bizim arkadaşlardan.
Keep gaining altitude until we're back over the fleet. Cut him down.
Bayağı hasar yedik ya. Oraya geleceğiz diye.
See any more of them?
Onlardan daha fazla görüyor musunuz dedi.
Almost at dive altitude. Fleet's below. Line up for another run.
Neredeyse dalış yüksek irtifasındayız dedi.
We need to get that second carrier. Who has bombs?
Evet, ikinci
S-18 has bombs. S-3 has bombs.
uçak taşıyıcı gemiyi patlatmamız gerekiyor dedi.
S-17 has one. Anyone else?
Evet, tamamdır.
Okay.
Dalışı başlattık arkadaşlar.
S-17 and S-18, it's all on you. Form up behind us and take the shot. Gonna be by the skin of our teeth, isn't it?
Evet. Haydi bakalım.
It'll be close enough.
All aircraft, draw fire from S-17.
Son arkadaşlar bu.
Altitude.
Altimeter's busted.
Think you better hang on back there.
Orada biraz dayansanız iyi olur dedi. Az kaldı. Evet. Sıkılatmaya çalışıyoruz biz sıklıkları.
I'm hit! Punch it out!
Vurulduk diyor.
Jackson, it's on you! Feeling steady!
Jackson bu iş sende dedi. Ben vuruldum dedi.
Few hundred more.
200 birkaç yüz metre daha kaldı.
A little farther!
Evet. Hadi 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 hadi.
Almost! Now, Jackson!
Evet arkadaşlar. Bu da attık bombayı. Evet. Patlattık sonunda. Bayağı bu uğraştırdı yalnız ya. Evet ama bizim adam da harbiden iyi pilot.
Wade would rather have been called a hotshot than a hero.
That was his contradiction. He is one of the war's greatest pilots, but he needed a team.
O savaşın en iyi pilotlarından da diyor.
The problem was getting him to admit it.
Ama onun takımına göre onu kabul etmeleri onlar için biraz şey diyor. Evet. Elini benim üzerimden çek dedi. Evet. Onu da sorguladılar. Geçmişini öğrendik ve Jackson'ın o da geldi buraya.
Hey guys.
<laughs> Şey, merhaba çocuklar.
Don't everybody rush over at once.
Herkes bir anda şey yapmasın, bana sarılmasın. Acele etmeyin yani.
I'm fine. Isn't this a nice little reunion?
İyiyim iyiyim. Bu hoş değil mi bu küçük birleşme? Evet.
You lied to me.
Bana yalan söyledin.
For all we knew, he was dead.
Hepimizin bildiğine göre o ölmüştü.
So you can fuck off.
O yüzden şey olabilir, siktir olup gidebilirsin. <laughs> Ha.
Really?
Cidden mi? Hayır dedi ve evet. Kişiyi öldürdü. Seni şerefsiz.
Do not lie to me again.
Bana bir daha yalan söyleme. Evet. Ne yapıyorsun? Elini üzerinden çek. Bu ihanetliktir. Evet. Daha bu işin sonunu bile duymadın dedi. Evet. Adamı apar topar götürüyorlar.
What is going on?
Ne oluyor?
Hitler is dead.
Hitler öldü. Allah Allah. Ne?
How?
Nasıl?
Was it the Allies?
Bizim müttefiklerimiz miydi onu öldüren?
Reports indicate he took his own life.
Raporlara göre kendi canını almış.
But without the Führer,
Ama Führer olmadan, lider olmadan, yani bizim liderimiz olmadan kaybederiz.
we are lost. Hardly.
Güç bela diyorlar. Evet.
I trust you have new information.
Senin yeni bilgilerin olduğuna inanıyorum.
As you suspected, the American was the sixth man.
Şüphelendiğiniz gibi Amerikan 6. adamdı. 6. adam Amerikandı.
But I believe I have finally broken them.
Ama sanırım onlar artık bir yani şey yapmanın yolunu buldum. Ayırmanın yolunu hani.
It saddens me to see the fatherland defiled
Evet, bu beni üzüyor. Evet.
by filthy Russians, no less.
Bu adalı, bu yerlerin pis Ruslar tarafından ele geçirmesini pek beni üzüyor diyor.
There's nothing left for us.
Burada artık bizim için bir şey kalmadı.
If the Reich is to live on,
Ray yaşayacaksa
I must know their safe passage to Tempelhof.
Tempelhof'a giden güvenli bir yol bilmeliyim.
I was counting on you, Richter.
Sana güveniyordum Richter. Evet.
But you've proven
Ama sen aksini kanıtladın yani.
No, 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 sir, no.
Evet. Hayır hayır efendim.
I will get you what you require.
Size isteğinizi getireceğim, vereceğim.
I swear.
Size yemin ederim. Evet.
Your time is short.
Zamanın kısa.
I understand.
Anlıyorum.
Mein Führer.
Evet, benim liderim, Führer'im dedi ona. Çünkü Hitler Führer'di. Hitler ölünce bu artık herhalde büyük ihtimalle yeni Führer, yeni lider olarak geçti. Evet, çok ilginçleşti cidden.
I'm gonna kill him.
Onu öldüreceğim diyor Arthur.
Richter is on to us. We're out of time.
Hitler bizim tepemizde, vaktimiz azalıyor.
I tried to nab us a getaway plane, but that didn't work.
Yani bize birkaç uçağı çalmayı planladım ama o pek işe yaramadı.
And by the time I got here, you guys were already locked up.
Buraya geldiğimde siz çoktan hapishanedeydiniz.
So I borrowed a bomb from the Ruskies and turned myself in.
Yakalanmıştınız. O yüzden biz de bu Ruslardan bir bomba çaldım ve kendime
We got about
About an hour before that wall blows wide open and we waltz right out of here.
teslim oldum.
If we live that long.
Bir saat içinde burada bir şey patlayacak.
Can't trust him.
Buradaki duvar ve buradan
He's just a fucking pilot.
A fucking ace pilot is what you mean.
çıkabileceğiz. Ona güvenemeyiz. O sadece bir pilot.
I'm with the lady. What the hell do you know about explosives?
En iyi pilotum diyor.
Yeah? Well, fuck you too, then.
Ben kızdayım diyor.
I'll tell you why we can trust him.
Sen harbiden o patlayıcılardan ne anlarsın diyor falan filan. Ona güveneceğimiz zamanı ben söyleyeceğim dedi Arthur.
Wade's more than capable of getting us out.
Wade bizi buradan çıkarmadan daha fazlasına sahip.
Files in hand.
Evet dedi. Yani Arthur ona güveniyor. Evet. Evet. Bugün 1943'teyiz. Geri Wade Jackson hikayesine döndük arkadaşlar. Onunla daha devam ediyor demek ki. Evet. Misafirlerimiz var. Mateo. Evet. Ateş ediyor ama evet. Bakalım. Allah, silah sıkıştı. Tekliyle <laughs> tekliyle patlar mı canım? Arkada sıkılır dedi ona. Evet. Yine bizim Wade efsane manevralara yapıyor. Evet. Sıfır irtifaya indi. Bir şekilde, çünkü bir mermi bitti. Bir şekilde atlatması lazım onları. Başka çare yok çünkü. Mermisi zor. Ne yapacak bakalım. Evet. Evet, çok güzel bir manevrayla onu takip edemediler. Bir kişi kaldı, bir kişi patladı.
Wade, you're crazy. Let him go.
I'm finishing what they started.
Adama yetişemiyorlar yani. Evet. Eyvah, Japonlar Japonlar burayı ele geçirdiği için onların yerine geldik. Onlardan kaçalım derken lanet olsun vurulduk dedi.
When Wade was airborne, he was the most dangerous thing in the skies.
Wade havadayken o en tehlikeli insandır.
But if you fly too close to the sun, eventually your wings will get burnt.
Ama güneşe çok yakın uçarsanız en sonunda kanatlarınız yanacaktır. Evet. Baya baya güzel, evet. Bura güzel olmuş. Numa Numa geçidindeyiz. Evet. 1943 Kasım bugün Will Papua New Guinea'deyiz. Wade Jackson, Teğmen Wade Jackson olarak yeniden hikayemiz devam ediyor. Geçmişinde ne olduğunu anlamaya çalışıyoruz. Evet, aşağı düştük ve yaralandık. Şu an yaralanmış durumdayız. Bakalım Mateo ne oldu? Evet, Wade diye sesleniyor, geliyor.
Stupid son of a bitch!
Seni aptal.
You could have gotten us both.
Bizi ikimizi öldürebilirdin de kahretsin.
All right. Okay.
Pekala, tamam.
I'll get you out of here, but it's gonna hurt like hell.
Seni buradan çıkaracağım ama çok acıyacak.
Hey, coño. When are you gonna get it through that thick skull of yours? You can't just... Hey, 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 Wade. Wade, you stay with me. Wade, come on, man.
Wade benimle kal, benimle kal diyor. Hadi dostum.
You're gonna... Wake, wake up.
Hayır, uyan uyan diyor.
Wade, nuh-uh, today's not the day.
Hayır hayır, bugün o gün değil, bugün ölmeyeceksin. Şu anda uyanman lazım. Evet, taşıyor onu tabii ki. Hala karnımızda o metal parçayı çıkaramadık.
I need to find out where we are, so I'm gonna have to leave you.
Nerede olduğumuzu öğrenmeliyim. O yüzden seni burada bırakacağım.
Think about the Yankees.
Yankileri düşün.
You know I'm a doctor.
Hayır, ben Dodgers hayranıyım. <laughs> Dedi o da. Yankiler Dodgers şey.
Son of a bitch!
Ah, lanet olsun diyor.
Oh, your bedside manner sucks.
Senin bakıcılığın pek işe yaramıyor.
You're welcome, pendejo.
Rica ederim.
I need your gun.
<laughs> Şerefsiz, evet. Silahına ihtiyacım var.
I lost mine in the crash.
Ben kazada onu kaybettim kendiminkine.
The one you caused. Yeah, what am I supposed to do?
Ve senin sebep olduğun şeyden yani.
Get yourself bandaged up.
Evet.
I don't want you bleeding out in yourself.
Sen kendini bandajlıyor dur. Sakın kanayıp ölme, tüm eğlenceyi kaçırma.
Stay out of sight till I get back.
Evet, ben gelene kadar gözlerden uzak dur dedi bize Mateo. Evet arkadaşlar. Bu bölüm ayrı bölüm olacak. Maalesef tabii ki sinematiği geçemediğim için bu bölümden biraz daha devam edeyim dedim. Diğer bölümde şimdilik görüşmek üzere diyelim. Wade Jackson olarak Numa Numa geçidinden devam edeceğiz arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Şimdilik görüşürüz. Diğer bölümde görüşürüz diyelim.